Sadettin Saran görüşme gerçekleştirdi. Fenerbahçe'ye Alman panzeri. Fenerbahçe'de Başkan Sadettin Saran, Bayern Münih forması giyen Alman oyuncu Leon Goretzka için harekete geçti. Bayern Münih'in başkanıyla görüşen Sadettin Saran, Goretzka transferini 10 milyon euronun altında bir bedelle tamamlamak istiyor. Fenerbahçe, Bayern Münih'in 30 yaşındaki orta saha oyuncusu Leon Goretzka'yı transfer etmek istiyor. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Bayern Münih Başkanı ile Leon Goretzka'nın transferi için görüşme yaptı. Leon Goretzka, 2018'den beri Bayern Münih'te oynuyor ve 287 maçta 46 gol 48 asist yaptı. Süper Lig devi Fenerbahçe'de transfer çalışmaları son hız devam ediyor. İtalyan teknik direktör Domenico Tedesco'nun veto ettiği Joey Veerman'dan vazgeçen Fenerbahçe'de tek gündem Bayern Münih'in Alman panzeri oldu. Fenerbahçe'nin isteği Goretzka. Fenerbahçe, Bayern Münih'in 30 yaşındaki tecrübeli orta sahası Leon Goretzka'yı kadrosuna katmak istiyor. Alman basınındaki haberlerde, sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan deneyimli ismin, yeni kontrata sıcak bakmadığı ve takımdan ayrılmak istediği belirtildi. Sadettin Saran bizzat görüştü. Bu doğrultuda Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Alman devi Bayern'in başkanı ile doğrudan bir görüşme yaptı. Saran önderliğindeki Sarı Lacivertliler, 30 yaşındaki futbolcunun transferini 10 milyon euronun altında bir bonservis bedeliyle sonuçlandırmak istiyor. Sezon performansı. 2018 yılından bu yana Bayern'de mücadele eden Alman orta saha, forma giydiği 287 maçta 46 gol ve 48 asistlik performans sergiledi.